Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Hatay Dört Yol'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Hep birlikte konuk olduğumuz bu yer bir pet shop, bir akvaryum dükkanı. Ama bana kalırsa her şeyin olduğu bir yer, özellikle de hayvan severler için. Evet, İrem Akvaryum'dayız. Yanımızda da işletme sahibimiz, firma sahibimiz Sayın Uğur Ballıca bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Uğur Bey. Gerçekten de hoş bulduk burayı biz.
Evet, iyi ki öyle buldunuz.
Ve evet, ve tanımak istiyoruz İrem Akvaryum'u.
<laughs>
Kaç yıldır bu sektördesiniz ve ne tür hizmetler vermektesiniz?
Şöyle söyleyeyim, baba mesleğimiz.
Hı hı.
Babamızdan devraldık. 1991 yılının sonunda Payas'ta merkez şubemizi açtık.
Evet.
Merkez dükkanımızı açtık. 91 yılından beri Payas'ta hizmet veriyoruz. 6 yıldır da 4 yol şubemizde işimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. 4 yoldan gelen birçok müşterimiz bize 4 yolda da bir dükkanınızın olmasını istediklerini söyledikleri için buraya bir dükkan açma, şube açma gereği duyduk kendimiz.
İyi ki de açmışsınız.
İyi ki de açmışız. Umarım iyi olmuştur 4 yol halkı için. Son 2-3 yıldır ilk geldiğimiz zamanlar burada pek şu anki sattığımız çeşidi, ürünleri satamıyorduk. Fakat şimdi hem bizim katkılarımızla hem gelişen dünya çerçevesiyle birlikte kişilerin hayvan istekleri, hayvanlara bakış açıları komple değişmiş oldu.
Evet.
Bunda da bizim ufak bir katkımız olsun istedik ve 4 yolda da 6 yıldır hizmet vermekteyiz.
Harika diyoruz biz de. İnşallah bu hizmetiniz 6 yıl, 60 yıl, 160 yıl devam eder diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü gerçekten birçok bölgede, ilde, ilçede rastlamadığımız hayvan, daha doğrusu evcil hayvan ve bunun yanı sıra farklı hayvan cinslerini biz de burada rastladık.
Evet.
Burada daha doğrusu her şeyi bulabiliyorsunuz. Hem de aksesuarlar da olmak kaydıyla ve besin grupları da yem grupları da olmak kaydıyla.
Tabii.
Şimdi verilen hizmetlere hemen bir dönüp bakalım diyoruz. Ve tabii ki buradaki evcil hayvan çeşitlerine sizin gözünüzden bir bakış atalım diyoruz.
Tabii. Tabii. Şimdi akvaryum satmak, kuş satmak sadece satış anlamıyla bitmiyor. Önce bir altyapı gerektiriyor bu.
Kesinlikle.
Her şubemizde üçer elemanımızla beraber, ben dahil üçer kişiyle beraber müşterimize hizmet vermekteyiz. Akvaryumu sattıktan sonra yerine montaj, kurulum, müşterimiz isterse tabii ki bunu.
Evet.
Kendileri yapmak isterlerse, biz uğraşmak için aldık bunu diyorlar bazen.
Evet.
Kendileri kurmak isterlerse kendileri yapabiliyorlar. Biz bu hizmeti veriyoruz.
Büyük şirketlerde, fabrikalarda ve lüks ofislerde ve yazıhanelerde kişilerin vakti olmadığı için bizim periyodik aylık bakımlarımız var.
Harika, bu çok önemli bir detay.
Tabii. Tabii.
Evet, akvaryum kurulumu tamamlandıktan sonra periyodik bakımları da tamamen İrem Akvaryum'a ait diyoruz. Hemen bir soru geldi aklıma, çok özür diliyorum böldüm ama özel sipariş üzerine gelen talep üzerine özel boyutlarda ya da mekanlara uygun akvaryumlarda yapabiliyor musunuz?
Tabii. Rica ederim, buyurun. Tabii. Tabii müşterimiz nasıl akvaryum isterse istesin, istediği şekilde mobilyasıyla beraber ışıklandırma sisteminden tutun, içinin bütün hangi tür canlı istiyorsa tam takım, komple anahtar teslimi diyelim biz buna.
Evet.
Hepsinin montajını yapıyoruz. İster üçgen bir köşesi olsun ofisinde, orası boş kalıyor desin, üçgen bir akvaryum, yuvarlak, nasıl isterse dikdörtgen, kare, masa şeklinde her türlü akvaryumları yapıyoruz.
Harika diyoruz. Evet. Evet, harika. Harika. Evet.
Müşterilerimize bu konuda garantili akvaryum kuruyoruz.
Hı hı.
Kurduktan sonra bizimle zaten işleri bitmiyor. Çoğu kişi akvaryum kurdurmadan önce bunun bakımının zor olacağını düşündüğü için kurdurmuyor. Bu teklifle gittiğimiz zaman müşterimize bakımı size ait olursa o zaman istediğiniz gibi akvaryum kurun buraya diyorlar bize.
Harika diyoruz biz de, gerçekten de bu hizmet bana kalırsa tüm bölgelere de götürülmeli diyorum. Şu an itibariyle iki şubeyle hizmet verdiğinizi söylediniz.
Evet. Evet, iki şubemiz var.
Peki gelen talepler doğrultusunda Payas ve Dört Yol haricinde ilçelere ya da illere de ulaşabilme olanağınız var mı?
Evet. Tabii. Telefon açtıkları zaman istedikleri adrese, istedikleri ürünü kendimiz bizzat ama nakliye aracılığıyla ama kendi aracımızla, ona uygun aracımız var bizim. İstedikleri akvaryumu koyup adreslerine teslim edebiliriz. Doğum günlerinde telefon açıp şöyle şöyle bir hediye istiyorum.
Harika. Evet.
Kuş olur, akvaryum olur, fanus olur. Hediyenin büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Yakın ilçe ve köy ve kasabalara ufak tefek hediyeleri de ulaştırabiliyoruz. İstedikleri saatte.
Harika diyoruz biz.
Bunu da yapıyoruz.
Bu kadar da programlı ve kurumsal bir şekilde çalışmaktalar ve aynı zamanda aklınıza gelemeyecek, evet aklınıza gelemeyecek denecek kadar bol hayvan çeşidine de sahipler.
Tabii. Evet.
Neler var diyoruz hemen.
En basiti piton yılanımız var.
Evet.
Sincabımız var.
Evet.
Arkanızda görmüş olduğunuz ilk göz ağrım iguanam var burada.
İguanamız. İlk göz ağrım dediniz, onun bir hikayesi olmalı öyleyse.
Şöyle söyleyeyim, ben pet işine başlamadan önce, çok küçüktü tabii o zaman da, sürekli içimde bir böyle iguana besleme şeyi vardı. Televizyonlarda falan seyrederdim böyle işte zincir takıp gezdiriyorlar falan.
Onun için bunu almıştım ve 3,5 yıldır da benimle beraber burada.
Harika diyoruz.
Evet.
<laughs> Harika diyoruz.
<laughs>
Ve piton yılanı da var.
Evet, iguanamız var, tavşan çeşitlerimiz.
Hı hı.
Elimizde bulunan köpekler haricinde sipariş köpek alıyoruz. Yani bizden bir köpek istediklerinde onu bulabiliyoruz.
Evet.
2-3 gün içerisinde teslim edebiliyoruz. Papağan çeşitlerimiz var.
Evet.
Yerli muhabbet kuşlarımız var. İthal kuş satmıyoruz.
Evet. Evet.
Yerli üreticiden aldığımız, kendi üreticimizin ürettiği muhabbet kuşlarımız var. Kanarya çeşitlerimiz var. Ufak sürüngenlerden su kaplumbağalarımız var.
Hı hı.
Akvaryum balık çeşitlerimiz hemen hemen hepsi mevcut. Hepsi mevcut. İki şubemizde yaklaşık 125 akvaryumda toplamda balık satışına devam ediyoruz.
Harika diyoruz biz de. Tabii bu arada pet shop'umuz, ben pet shop diyeceğim buraya. Sadece akvaryum hizmeti vermiyorsunuz.
Evet.
Balık satışı yok burada. Her şey var.
Evet.
O yüzden bir pet shop diyelim biz buraya.
Her şey var. Evet.
Çünkü aksesuarlar da var.
Tabii.
Onlardan da bahsedelim mi?
Şimdi kampanyalı akvaryumlarımız var.
Evet.
Müşterimizin istediği ebatlarda, yani çocuğuna karne hediyesi alabileceği boylarda akvaryumlarımız var.
Evet.
Veya kendi zevki için evine kurabileceği akvaryum çeşitleri.
Evet.
Buradaki 4 yol şubemiz biraz küçük olduğu için çok büyük mobilyalı akvaryumlarımızı Payas şubemizde sergiliyoruz.
Hı hı.
Müşterimiz buraya geldiği zaman kendi aracımızla Payas şubemize götürüp oradaki akvaryumlarda gösterip fikir edinmesine yardımcı olabiliyoruz.
Evet.
Akvaryumla ilgili bütün aksesuar çeşitlerimiz yine elimizde mevcut.
Var.
Balıkların kendi cinslerine göre yemleri, ondan sonra kuşlarla ilgili kafeslerimiz, ilaçları tabii en önemlisi.
Hı hı. Evet.
Hem balık hem kuşların sağlıkları için kullanılan ilaç çeşitlerimiz de elimizde mevcut. Yani veterinerlerden tek farkımız onların diplomalı olması, bizim diplomamızın olmaması.
Evet.
Evet, tek farkımız bu. Hayvanlarla iyi geçinmek zorundayız. İnşallah daha iyi olur diyorum. Yani hayvanlarla ilgili insanların kafalarındaki düşünceler biraz daha değişirse biraz daha iyi olacağını ümit ediyorum.
İnşallah. Kesinlikle bir hayvanseversiniz. Çünkü bu doğayı biz aslında onlarla paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Doğaya ve şu evrene biz onlarla birlikte sahibiz.
Tabii. Tabii.
Ortaklaşa yaşamalıyız diyorsunuz.
Tabii.
Bu fikri benimseyen herkes de zaten bunun önemini biliyordur. Bunun yanı sıra biraz burası küçük dediniz ama hiç de küçük bir yer değil. Birçok akvaryum var, birçok kafes var.
Evet.
O yüzden biraz fiziki yapıdan bahsedelim ve tabii ki merkez Payas'ın da fiziki yapısından bahsedelim istiyorum.
Evet. Şimdi buradaki akvaryum çeşitlerimiz Tabii konum itibariyle çok fazla yayamıyoruz. Çünkü ürün yelpazesi çok olduğu için hani pet ürünleriyle beraber sadece akvaryum olmuş olsaydı daha çok çeşidimiz olurdu ama
Evet. Evet. Kaç metrekaredir shopumuz?
30 metrekare burası.
Payas şubemiz merkez.
Payas şubemiz 60 metrekare ve dış cephesi olduğu için dış cepheyi de kullanabildiğimiz için yaklaşık 100 metrekareye tekabül ediyor.
Daha geniş. Evet.
O yüzden
Her iki şubede genelde 160 metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyor.
dar olduğu için de evet. Evet. Veriyoruz. Çok şükür.
Harika diyoruz biz de ve bize de vermiş olduğunuz bu güzel sohbet bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Son bir söz söylemek istiyorum.
Buyurun.
Hayvanları seven insanları da sever diyorum ve bitiriyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Size sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, gerçekten de hayvanları sevdiğimiz takdirde gün içerisinde yaşamış olduğumuz birçok stresten biz de uzaklaşmış oluyoruz. Netice itibariyle bu dünya, bu doğa hepimizin. Evet, sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.